Evet.
Kitap koleksiyonu yapmaya ne dersin?
Şimdi otuz dakika kazacaksak burada kazmalarımız var. Ben bir taş kazma alayım.
Of!
Evet, şimdi demir kazma.
Galiba çok toz olmuş. Hemen temizlik yapmam gerek, yoksa alerjim başlayacak.
Ben yerlerini biliyorum.
Alerji? O ne?
Ee, mesela benim toza karşı alerjim var.
Şöyle.
Toz olunca hapşırıyorum. Bir arkadaşımın fındığa alerjisi var. Hiç fındık yiyemiyor. Bir keresinde birini görmüştüm.
Hop.
Kedilere alerjisi vardı. Kedi görünce kaşınmaya başlıyordu.
Aa, alerji dediğin kelimeyi biliyorum ben. Herhangi bir maddeye karşı vücudumuzun verdiği tepkiler.
<laughs>
Evet, hatırlıyorum. Mesela güneşe alerji, çileğe alerji, çiçeğe alerji.
Abi.
Ama benim çiçeklere alerjim olmasın. Çünkü çok seviyorum ben onları.
Hadi.
İyi ki alerjim yok o zaman. Ama benim bu tozlardan bir an önce kurtulmam gerek.
O bana elma kaz, elmas kazma.
Başlayalım.
En üstte netherite kazma var ama hiç alasım yok biliyor musun?
Temizlik malzemelerini
Kitaplıkta koleksiyonum için de tabii tozlardan kurtulduktan sonra.
Neyse. Vallahi ben böyle bir şans bilmiyorum. Tamam, şimdi otuz dakikayı baş. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Te Allah'ım. Bir şey başlatacağız. Allah'tan bir şey. Allah'tan zamanlayıcıyı başlatacağız dedik ya. Şu olana bir baksana. Vallahi de delirmelik ya. Ya en azından başla. En azından süreyi başla demiştik ve direkt elmas bulduk. Evet, video bitti.
Seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Gerçekten ben bu elması buraya koymadım. Vallahi bunu koymadım. Vallahi diyorum ve bir yer ayarlamadım. Vallahi arkadaşlar sadece büyük diye. Büyük diye bakın, büyük olduğu için. Hemen şimdi bu yapıyı da kendimin yapmış olduğunu ortaya çıkartmış oldum. Aferin bana. Dırı dırıdın. Ama o elması vallahi ben koymadım. Kömür kazarak zamanımı harcıyordum. Ne yapacaktım?
Maltepe'de her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi
Ne oluyor oğlum?
Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız başlıyoruz.
İyi biraz maden kaz. Oha, altınlara bak. Al. Etine mi düştük lan biz? E ben öleceğim. Allah'tan Allah'tan dünyaya dünya doğma yerini ayarladık ya. Ayarlamasak götümüzden olacağız yani.
Giden şeyler var.
Ya ölmeyi denedim, onu bile beceremedim. Zaten öyle zaman kaybediyorum. Kazıyım.
Hükümdarım, çöl şehri Didabe'den yardım çağrısı aldık.
Hmm, tam tahmin ettiğim gibi.
Şundan da ölmezsem artık. Yuh ya, yarım kalple yine de şeyler oldu. Abi.
Alt etmek
Evet şimdi.
Size güveniyorum çocuklar.
Has, has nereye düştüm lan ben yine? Hayırdır? Oğlum sen hayırdır ha? Altın bulacağız diyoruz.
Bize neler olduğunu anlatır mısınız?
Şimdi ne var burada? Bunun iki kişilik versiyonu bilmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız lütfen like atın abi.
Tek bildiğim biraz uyumak
Geçenlerde biri like atmıştı short videoma, şaşırdım, diğer hesaplarımdan da değilmiş.
Tuhaf bir yabancı görünüş.
Ama birisi durmadan ninniler söylüyor ve sesin nereden geldiğini bilmiyoruz.
Kim acaba ya? Ya arkadaşlarımdan biridir.
En iyisi ninnileri bulmak için şehri arayalım.
İyi başlangıçtan iki elmasımız oldu yine de.
Merhaba, biz de geldik.
Hop demir. Elmas bulduk, demiri sonra bulduk.
Sen bebekken sana bu ninniyi söylerdim gibi.
Çok güzelmiş.
Aldım mı?
Biz de bebekken ninni dinledik mi acaba?
Evet. Bu arada amacım, amacım bayağı bir demir toplayabilmek. Bunun, bunun ikinci versiyonu da olacak bu arada. Çünkü bir videoya bunu sığdıramayacağım büyük ihtimal.
Hadi uyan. İbi, Lagi, Toki, hadi uyanın.
Gelin lan buraya. Sizinle zaman kaybedeceğim ama en azından ölün istiyorum.
Hoppa, uyan artık.
Aslında zombilerden kaçmam gerekecek.
Ninni yüzünden saatlerdir uyuyoruz. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Çıkmaz sokak mı? Bakayım çıkmaz sokak mı?
Bak, şurada bir sürü hoparlör var.
Hop.
Aklıma bir fikir geldi.
Sadece zaman kaybettirdi. Kaç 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 kaç. Enderman mi? Bunu da öldürelim ya.
Sıra sende Peppa.
Şimdi Enderman'le de uğraşacağız ama içinden bak inci çıksaydı lan.
Kuşlar güne başladı. Şimdi kalkma zamanı. Saatler çoktan çaldı.
Yok illa diyorsun sen kendi yolunu kendin bul. Tamam lan. Ya ben böyle uğraşacak kadar enayi miyim? Bir tane bir şey çıkmayacağı belli.
Beni çok hafife alıyorsunuz.
Ben mağaralarda gezinmeye devam edeyim. Aa bak lapis var. Lapis bize bayağı puan getirir. Gel buraya. Sadece üç puan falan getiriyor. Ben zaten puan sistemini size söyleyeceğim.
İşe yaramadı.
Evet, gözcüyü durdurmanın başka bir yolu olmalı.
Bumi'yi bulup ondan yardım isteyelim.
Tabii eğer uyumadıysa.
Hop.
Bunu kulağına tak. Ninnileri duymamızı engeller.
Ama sizin ne zaman söyleyeceğim biliyor musunuz? Video bittiğinde değil.
Keşke bütün Didabe halkına yetecek kadar kulaklık olsaydı.
otuz dakika bittiğinde. Hadi bakayım.
Herkese yetecek kadar kulaklık yok. Ama bu kulak tıkaçları da işimize yarayabilir.
Hı. Hadi bakalım.
Hı? Hı? Hı?
Bumi!
Bumi, Bumi.
Bumi!
Hadi.
Uyan dostum.
Ha? Hoppa, Pumba. Geldiniz demek.
Seni duymuyoruz.
Evet.
Kulaklıkları çıkarabilirsiniz. Ninni sesi duyulmuyor.
Bu ninnileri söyleyen Borda'nın uyku gözcüsü. Onu bulmamıza yardım eder misin?
Yerini bilmiyorum.
Burada bir creeper var.
Ama sesi tüm Didabe'ye yayabilmek için altın kayanın tepesine çıkmış olabilir.
Ne? Ha?
Aha, altın. Altınlar demirlerden daha fazla puan kazandırıyor.
Makinemi geri ver.
Bunları alalım.
İşte yine başladı.
Uyumadan oraya gitmemiz imkansız.
Bunları kulağına tak.
Ya abi gelir gelmez vurulur mu ama? Yok illa gebert beni diyorsun yani.
Nerede bu köpek?
Geberteyim de abi sen aranıyorsun ha.
İlk defa biri makinemi ele geçirdi ama onu bulacağım. Hı hı.
Çürük et diyorum lan et.
Burada da yok.
Lan yapan kişi bari bir şey koysaydı ya. Tık tık. Yapan kişi niye böyle?
Uyuyakalmışız.
Hoppa ve Pumba nerede?
Ninni tekrar başlamadan onları ve gözcüyü bulmalıyız.
Hadi.
Gidelim.
Yani kaydı kesme gibi bir umudum da yok ama.
Bumi.
O elmas. Zaten bulmuştuk.
Merhaba Ninni.
Pek heyecanlanmadım da.
Artık ninni sesi duyulmuyor.
Gözcü bir şeylerle meşgul olmalı. Ya da başına bir şeyler gelmiş de olabilir.
Şimdi ben bunun için mi uğraşacağım?
Ver dedim şunu bana. O bana ait.
Survival oynamıyoruz sonuçta.
Bu sevimli köpek bizim yapamadığımızı yapmış.
Ama yine de elmas için uğraşılır. Bir tane olsa bile.
<laughs>
He?
Yok yani bir tane uğraşılmaz pek ama neyse. Biz de uğraşmış olduk. Çünkü elmaslar yirmi puan kazandırıyor.
Olamaz.
Tamam, şimdi size puan sistemini anlatayım.
Bunları kulaklarınıza takın.
Evet, öncelikle kömür. Kömür bir puan getiriyor yani.
Şimdi oldu.
Hmm. Kömür eriteceğimiz için bir puanlık madenlere gerek bile duymayacağız. Mesela şimdi de demir. Demir yerine geçtik. Demir. Ay önce taş, taş. Ee, bir e, yarım puan getiriyor.
Peşinden koşmaktan yorulduğumu sanıyorsan yanılıyorsun sevimli köpekçik.
Ya abi yine de bulmayı beceriyor ki Allah be.
Ninni doldu.
Tamam.
Yeniden başlayana kadar çok zamanınız olmayabilir.
Demir iki puan. Bakır üç puan.
Köpek çok hızlı koşuyor.
Yine de nadir olduğu için.
Yakalamak imkansız.
İçin ayık ayık geliyorlar.
Sanırım oyun oynadığımızı düşünüyor.
Makine gözcüde değilken bir fırsatını bulup gözcüyü yakalamalıyız.
Ay şimdi bir de ne vardı? Altın beş puan.
Peki ama nasıl?
Puan. Zümrüt. Direkt zümrüte geçtim.
Amacımız gözcüyü yakalamaksa...
elli puan. Elmas
Aklında ne var Bumi? Buraları en iyi sen biliyorsun.
yirmi beş puan. Kara taşlar iki puan.
Köpeği limonata dükkanımın yakınına çekmeliyiz. Bu ne işe yarayacak?
Evet, altınlar demiştik.
Gözcüyü yakalamamızı sağlayacak.
Sonra netherite var.
Pek bir şey anlamadım.
Tabii biz Nether'a gitmeyeceğiz.
Hoppa, Pumba, Tosi, siz kestirmeleri kullanıp köpeğin önüne çıkmalısınız.
Ananı si.
Köpeği limonata dükkanına yönlendirin.
Anlaşıldı. Hoppa, Pumba, beni takip edin.
Biz buradan gidemeyiz ya. Biz su kovası lazım.
İbi, Lali, siz de benimle gelin.
Bu arada son on beş dakika kala şey yapacağım.
Gözcüye bir fırsat hazırlayacağız. Tam arkandayız Bibi.
Ay.
Muhafızlara haber ver. Birazdan burada olurlar. Herkes hazır olsun.
Biz çoktan hazırız bile.
Çok heyecanlıyım.
Gel dedim buraya.
Geliyorlar. Herkes yerlerine. Hoppa, Pumba, hazır olun.
Sonunda oynamaktan sıkıldın, öyle değil mi sevimli köpekçik?
Hoppa, Pumba, şimdi.
Aa,
İbi, Lali, sıra sizde.
Abi ben kaydı kapattım sanıyorum. iki saat siz buraya mı görüyorsunuz gerçekten?
Bütün eğlenceyi kaçırdım değil mi?
Ya.
Beni bırakın dedim size.
makine artık güvende.
Biraz yemek yeme molası vermem lazım.
Sonunda seni yakaladık uyku gözcüsü.
Beni yakalasanız bile Bora'nın planına engel olamayacaksınız.
Buradan bile zaman kaybediyorum.
Sen öyle san.
Evet, açlık geldi.
Senden önceki tüm gözcüleri yakalamayı başardık.
Mükemmel yani.
Geriye son bir gözcü kaldı. O da tek başına Bora'nın planını nasıl uygulayacak çok merak ediyorum.
Evet ama buradan bir yere çıkamazsak geri dönüşümüz olmayacak.
Gülün bakalım. Henüz kardeşimle tanışmadınız ve onun gücünü bilmiyorsunuz.
Çünkü zaman boşa gitmiş olacak.
Ne kadar güçlü olursa olsun onu da mutlaka yakalayacağız.
Allah'ım. Buradan bir şeyler geliyor.
İbi, Tosi, beni duyuyor musunuz?
Yüzeye çıkarsam burada oyun biter. Lan üstte kassam daha çok şey bulmuşum oğlum.
Saygıdeğer Pop. Uyku gözcüsünü yakalamayı başardık.
Bu ne böyle?
Onu serbest bırakın ve hemen Bilgi Adası'na gelin.
Nasıl yani? Gözcüyü bırakalım mı?
Evet, makineyi de alıp hemen Bilgi Adası'nda benimle buluşun. Çok önemli işlerimiz var.
Horat'ın bizden böyle bir şey istemesi çok tuhaf.
Haklısın. Ama Horat istiyorsa mutlaka bir nedeni vardır.
Hopala.
Anlaşıldı saygıdeğer Horat. Hoşçakalın. Bumi, sen gözcüyü serbest bırak.
Alsana şunu. Al.
Biz hemen yola çıkmalıyız.
Allah Allah.
Bu hiç hoşuma gitmedi ama hükümdar Horat böyle istiyorsa yapmak zorunda.
Bir demir çıkmadı ya. Çıkacağım şimdi. Oyunda demeyin de. Nasıl hiç anlamadım ya.
Planlarınız alt üst oldu öyle değil mi? Her ne olursa olsun biz kazanacağız.
Bundan emin olmayın.
Hoşça kal Bumi. Yardımların için teşekkür ederiz. Rica ederim. İçimden bir ses bu işte bir tuhaflık olduğunu söylüyor.
Hop.
Çok dikkat et.
Aferin, aferin Yusuf.
Her zaman dikkatliyiz.
Ya tam üstünü kapatıyorsun bir de de bir de tam şurayı kapatıyorsun.
Gücümüzden hiçbir şey kaçmaz.
Aferin ya. Kapatıcı Yusuf be. Şuna bak, her yeri kapattı adam ya. Kazsana oğlum. Az bir zamanınız kaldı hadi. Keşke on beş dakika deseydim. Evet.
İşte yeniden Bilgi Adası'ndayız.
Arkadaşlar.
Horat'ın bahsettiği önemli işler nedir acaba?
Yarım saatlik kazma için ay,
İçimde kötü hisler dans ediyor.
Söyle o hislerine değil, yapacak işlerimiz var.
son şeyim. Son dakikalar arkadaşlar.
Hemen Horat'ı bulmalıyız.
Son dakikalar.
Gibi duyuyor musun?
Saygıdeğer Horat, seni duyuyoruz.
Son birkaç dakika.
Adanın tüm sahilindeyiz.
Hmm, size on beş gibi gözüktü ama.
Güzel. Makinesini de alıp tepesine
Yok ya, daha bitmedi ki zamanlayıcı. Size şaka yapmıştım.
Yalnız mı?
Madene çıktık ya hemen.
Peki anne ve arkadaşlarım ne olacak?
Son demir kazayım gideyim be.
Sonra sana katılacaklar.
Hayır hayır hayır.
Anlaşıldı. Hemen geliyorum.
Her YouTube'un yaptığı şey bu zaten.
Horat böyle istiyorsa bir bildiği vardır.
Allah'tan bir tane.
Bizimle sık sık iletişim kur.
Arkadaşlar bu seri devam edecek.